Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuya karnıyarıklık patlıcan nasıl atılır onun tarifiyle geldim. Senelerdir bu yöntemle yaparım. Çok severek tüketiriz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın her tarafını fırça yardımıyla sıvı yağla yağlıyoruz. Daha sonra böyle üzerlerine bıçaklarla kesikler atıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında kontrollü bir şekilde yumuşacık lokum gibi olasıya kadar pişiriyoruz. Birazcık soğumaya alıyoruz. Daha sonra kesmiş olduğumuz yerlerin içini domates ve biberle dolduruyoruz. Dondurucudan çıkardığımız zaman biraz çözüldükten sonra domates ve biberlerimizi çıkarıp içine kıymalı harcımızı koyduğumuzda hazır olmuş oluyor domates ve biberlerimiz de. Daha sonra buzdolabı poşetinde koyarak dondurucuma kaldırıyorum. İstediğiniz sayıda kişi sayısına göre ayarlayarak poşetleyebilirsiniz. Bu yöntemle hem çok sağlıklı oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Kızartmayla uğraşmıyorsunuz, pratik oluyor. Poşetledikten sonra pipet yardımıyla içindeki havasını alarak vakumluyorum ve sıkıca ağzını bağladıktan sonra dondurucuma kaldırıyorum. İstediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Bu şekilde hazır oluyor. Yapacak olan herkese afiyet olsun.